Merhaba arkadaşlar, ela ben bugün oyun parkındayız. Hadi başlıyoruz. Şuradan şöyle kal. Evet, İkranur. İkranur gel yanıma gel bak. Gel. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hadi otur. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben başka yere gidiyorum. Şimdi başka yere gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyelim. Aa.
Hayır, bu tarafa gel, orada bir şey yok.
Şimdi gidelim arkadaşlar. İkranur.
Asya hadi kay. Asya hayır. Asya döveceğim şimdi seni. Hadi çabuk. Hadi bak Asya bak kay kay.
İkranur hadi seni çekiyorum gel.
Hadi.
Çek.
Asya hadi.
İkra gel.
Asya kayar mısın? Asya kayar mısın?
Şimdi arkadaşlar atlayacağız şuradan. Atlıyoruz. Bismillah.
Asya nereye gidiyorsun sen?
Şimdi İkranur'da sıra hadi. İkra hadi çek. <laughs> Hadi çekiyorum İkra. Bismillah.
Asya hadi.
Şimdi şeye gidiyorum. Oh. Öbür kaykaylara. Zıp zıpım zıp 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 da dolu. Ben şeye bineyim.
Hadi aferin.
Gel.
Şimdi şuna bineceğiz.
Gel sen hadi gel.
Arkadaşlar.
Hadi dayı geliyor. Hadi çabuk çık, dayı geliyor.
Baba bu babu.
Hadi çabuk dayı geliyor çabuk.
<laughs>
Emin. Biz bir taraftan dayı geliyor.
Bir daha kayacağım. Bir arkadaşlar. İkranur. Gizli yere gidiyor arkadaşlar. <laughs> Gizli. Arkadaşlar gizli yerine girdik. Arkadaşlar şunlar şöyle. <laughs> Orası küflenmiş gibi şey var. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Resmen üstünde burada çıkış var arkadaşlar. İşte çıkış var arkadaşlar. Burada da çıkış var arkadaşlar. Geç İkra. Şimdi. <laughs> Ya hayır valla bilmeyeceğim. Ee, diyorum arkadaşlar. İkra gel. O taraftan gel. Geliyoruz arkadaşlar. Şöyle yuvarlak şey var. Çok okuldan geldim arkadaşlar. Gelsene, yaptığına bakar mısınız? Bir daha yap. Arkadaşlar şuradan kayacağız. Kayıyoruz arkadaşlar. Bir, iki. Ya senin yapacağın işi. <laughs> Ama, ama size. Bu da size geldi. Hayırlı. <laughs> Bence ben şu zıp zıpa gideceğim. Şimdi. Şöyle. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. İkra. Tamam gel burada. Ama ablalar var bekle. Ablalar çıksın öyle. Çekil İkra. Çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi. Dur ben zıp zıpa bineceğim. Zıp zıp boşalmış. Ben de pembe tarafı kaptım. Pembe tarafı kaptım arkadaşlar.
Zıplıyoruz. Zıplıyoruz.
Gel gel. Hamsu. Hamsu. Teşekkürler.
Allah'ım. Şimdi arkadaşlar. Bir, hani düşüyorsun ya, ayağa kalkıyorsun ya, onu tekniği deneyeceğim. Bir, iki,
Aferin, aferin, aferin sana. Aferin, aferin.
bir.
Sen kalk oğlum, kalk bak yüzüne düşer ayaklarına, camları yalar. Sen kalk oğlum.
İyi.
Artık yeter zıplamayın hadi. Bak hasta olacak. Ben açık otur.
Bilmediğimiz şey var. Videolarımı like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.